Putin, Çin Devlet Başkanı'nın hanımına jest yapıp kendi küçük battaniyesini hanımın sırtına örtüyor üşümemesi için. Bu konuda hakkında çok fazla espri yapılıyor ama biraz küçük düşürme amaçlı espriler.
Yok yok, o küçük düşmez. <clears throat> Bayağı akıllı delikanlı o. Ne küçük düşecek? Şefkatli. Hataları var, yanlışları var ama çok efendi bir çocuk o.
Evet.
Onu yani kazanmaya çalışmaları lazım. Böyle içli, sevgi dolu bir insan. Sevgiden, merhametten zevk alan bir insan. Avrupa üstüne gidiyor, bilmem kimler üstüne gidiyor. Yalnız bırakmak istiyorlar. Ruslar, aynı İsrail karşıtlığı gibi de bir Rus karşıtlığı var Avrupa'da.
Evet.
Ya kardeşim, bir kere Ruslar çok terbiyeli insanlar. Bayağı kibar ve çok güzeller. Çok güzel bir kavim. Bayağı görgülüler. Ta küçük yaştan titiz eğitim alıyorlar. Ve mütevaziler. Hep yalnız bırakmak, hep yalnız bırakmak derdi. Ya yalnız niye bırakıyorsun? Al Avrupa Birliği'ne. O da senin gibi olsun ya. Onlar da demokrasiye dönmek istiyor, güzel yaşamak istiyor. Niye onları o soğuk ülkede bırakmak istiyorsun? Mezara gömer gibi onları oraya gömmek istiyorlar. Geçenlerde bayağı içlenmiş Putin. Bu Moğol askerlere gösteri yapıyorlar. Katıla katıla ağlıyor sıkıntıdan. Ya bu kadar bunaltmanın alemi ne ya? Bu kadar sıkmanın alemi ne? Kendi milli marşları çalınıyor ama milli marşları her zaman her yerde dinliyor. Oturup ağlamaz, öyle bir şey yok. Sıkılmış belli ki yani. Davul mu çalıyor, nedir bu ya? Tak tak tak. Daha var davula. <laughs>